Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Express nokta J S'ten bahsedeceğiz. Express nokta J S nedir? RESTful A P I nasıl oluşturulur? Bu sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Express web uygulamaları geliştirilmek için oluşturulmuş bir çerçeve sistem arkadaşlar. Yani framework dediğimiz sistemlerden bir tanesi. E, Frontend'de React neyse biz backend'de de Express odur diyebiliriz. E, bir önceki videoda biz Node nokta J S'in H T T P modülünü öğrenmiştik. E, Express bu H T T P modülü üzerinde çalışıyor. E, en önemli özelliklerinden bir tanesi middleware sistemiyle çalışması. Yani server'a gelen istekleri e, önce üzerinde bazı işlemler yapıp arkasından o isteği handle edecek, o isteği ele alacak ve işleme sokacak olan fonksiyona gönderebiliyorsunuz. Bu sayede gelen istekleri parçalar halinde bölüp e, bu şekilde ele alabiliyorsunuz. E, en önemli kullanım alanlarından bir tanesi bu middleware sisteminin authorization ve authentication arkadaşlar. Yani gelen isteği yapan kullanıcının kimlik doğrulaması, bu isteği yapmaya izninin olup olmadığının kontrol edilmesi. Diğer önemli özelliklerinden bir tanesi ise routing. E, routing yani yönlendirme e, sayesinde gelen istekleri küçük parçalar haline getirilmiş uygulamalara yönlendirebiliyorsunuz arkadaşlar. E, bu sayede uygulamalarınız daha modüler bir yapı kazanıyor. Örneğin e, adresinizde slash yazılar kısmına gelen e, istekleri bir route'a yönlendiriyorsunuz. Slash yorumlar kısmına gelen veya slash e, ne diyelim filmler kısmına gelen istekleri başka bir fonksiyona yönlendiriyorsunuz ve bu sayede e, bu yaptığınız uygulama daha kontrol, kontrol edilebilir bir hale gelmiş oluyor. Daha modüler bir hale gelmiş oluyor. Neyi nereye koyduğunuzu bulmanız açısından e, olsun, code maintainability açısından olsun. E, gayet rahat bir kullanım. Sözü yine fazla uzatmadan e, şu ana kadar bahsettiğimiz özellikleri test edebileceğimiz bir e, projeye başlayalım arkadaşlar. Basit bir uygulama yazalım. E, Express nokta J S ile. E, ilk önce arkadaşlar her zaman yaptığımız gibi ve yapacağımız gibi bundan sonra bir e, N P M projesi olarak bunu başlatıyoruz. E, hatırlarsanız N P M init N P M projesi başlatıyordu. Tire Y de gelen bütün sorulara yes cevabını veriyordu. Bunu yaptığımızda burada bir package nokta json dosyası oluşması gerekir arkadaşlar. Bu bizim uygulamamızın çalışması için gerekli. İçeriğiyle şu an için e, bir ilgimiz yok. E, yeni bir dosya oluşturalım arkadaşlar. index nokta J S. index nokta J S dosyamızı oluşturduk. Şimdi e, index nokta J S dosyasında arkadaşlar yine bir önceki e, videoda yaptığımız projeye çok benzer olarak e, bir server oluşturacağız. Bu serverda ana adrese gelen isteklere cevap vereceğiz ve yine bir port belirleyip bu porta gelen e, bağlantı isteklerini dinlemeye alacağız. Ancak bu sefer bu işlemleri Express ile yapacağız. Biraz daha kısa olacak. Dolayısıyla e, hemen E, o kısma geçelim. İlk olarak arkadaşlar yeni bir değer oluşturup e, Express kütüphanemizi buraya import ediyoruz. Express kütüphanesini import edebilmek için arkadaşlar Express'i önce yüklememiz gerekiyor. Önce onu yükleyelim. N P M install express yazıyoruz e, terminale. E, Enter'a bastığımızda bu paket yüklenecektir arkadaşlar. Paket yüklendi. Package nokta json dosyasına giderseniz burada e, dependencies altında yüklediğiniz bütün uygulamaları görebilirsiniz arkadaşlar. E, package lock JSON dosyasıyla e, çok işimiz yok arkadaşlar. Aynı şekilde Node Modules içinde de yüklediğimiz uygulamalar kaydediliyor. Onlarla şu an için e, bir işimiz yok. Hemen hemen hiçbir zaman da işimiz olmayacak. Şimdi Express e, modülünü uygulamamıza aldık ve Express değerini atadık. Şimdi server'ımızı bu Express fonksiyonunu kullanarak oluşturuyoruz arkadaşlar. Const server equals to express diyoruz ve fonksiyonumuzu çağırıyoruz. Şu anda server'ımızı oluşturduk. Ee, şimdi ilk önce ana adrese gelen istekleri dinleyelim. Nasıldı? Hatırlayın. Server nokta get diyorduk. Birinci parametre buraya gelen e, adresler, e, buraya gelecek olan adres, yani hangi adresi din, e, dinlemek istediğimiz, hangi adrese bu fonksiyonla cevap vermek istediğimiz daha doğrusu. Kelimeleri bulamıyorum bazen. İkinci parametre ise bir fonksiyon da arkadaşlar, hatırlayın. Burada bir fonksiyonumuz var ve bu fonksiyon iki parametre alıyordu. Birincisi istek, ikincisi cevaptı ve biz bunları sonradan ne yapmıştık? Request ve response şeklinde değiştirmiştik. Ancak e, anlam açısından birincisinin size gelen istekle ilgili bilgiler içerdiğini, ikincisinin yani response e, kısmının ise sizin göndereceğiniz cevapla ilgili bilgiler içereceğini e, bilmelisiniz. Şimdi fonksiyonumuzun içine girelim. Fonksiyonumuzun içinde e, res yani göndereceğiniz cevapta send metodunu çağırıyoruz arkadaşlar ve kullanıcıya ana sayfaya yani slash bizim biraz sonra belirleyeceğimiz adrese gidildiğinde gönderilecek cevabı buraya yazıyoruz. Express'ten merhaba diyelim şimdilik. Evet. Tırnaklarla ilgili problemlerimiz oluyor bazen. Express'ten merhaba. Şimdi bunu yaptıktan sonra son aşama portumuzu e, belirliyoruz arkadaşlar. Nasıldı? Server nokta listen diyorduk. E, diyelim beş bin olsun bu sefer. Yine birinci parametre portumuzdu. İkinci parametre de serverımız çalıştığında e, yapılacak bir işlemdi. Biz burada bir console log yazmıştık. Şimdilik e, şöyle yazalım. Localhost beş bin adresine gelen istekler dinleniyor diyelim.
Şimdi bunu yaptığımızda arkadaşlar Express ile e, basit bir H T T P server oluşturmuş olduk. E, denemesini yapmak için e, terminalimize geliyoruz. Hatırlayın, node komutuyla index nokta J S dosyasını çalıştırıyoruz. index nokta J S dosyasını çalıştıralım. Şimdi e, bakın burada askıda şu anda beş bin adresine gelen istekler dinleniyor şeklinde bir e, mesaj aldık. Şimdi browser'a gidelim. E, browser'da localhost beş bin adresine gittiğimizde bakalım ne göreceğiz. Sayfayı büyütelim. Bakın gördüğünüz gibi Express'ten merhaba yanıtını aldık. Burada bizim e, oluşturduğumuz kodumuz, buraya almak istiyorum. Oluşturduğumuz e, e, server'ımız bize bu adresten e, bize cevap verdi ve buradaki yazıyı bize gönderdi. Şimdi şu ana kadar e, aslında çok da farklı bir şey yapmadık. Yani bir önceki e, videoda Node nokta J S'te yaptığımız şeyin aynısını burada e, Express'le yapmış olduk. Şimdi e, devam edelim ve yeni bir e, endpoint ekleyelim arkadaşlar. Kullanıcıların ziyaret edebileceği yeni bir adres ekleyelim. Buraya server nokta get diyorum yine. Yine bir e, adres gireceğiz ilk parametre olarak. Diyelim ki aktörler. Ben bir e, veri hazırladım burada. Birazdan onu e, buradaki A P I sayesinde sunacağız. Aktörler sayfasına gidildiğinde e, şimdi yazacağımız fonksiyon e, çalıştırılsın ve yapacağımız işlemler e, çalıştırılsın ve kullanıcıya istediğimiz veriler gönderilsin. Konuşamıyorum. Burada arkadaşlar aktörler sayfasına geldiğinde yine yukarıdaki gibi diyelim şimdilik diyelim ki aktörler listesi olsun bu. Tamam mı? Şimdi yine uygulamamıza gidip e, tabii bunu yapmadan önce arkadaşlar e, şu an için e, uygulamamızı durdurup kontrol C ile durdurup tekrardan başlatmamız gerekiyor bu şekilde. Herhangi bir değişiklik yaptığımızda. E, onu da otomatik hale getirmenin bir yöntemi var. Nodemon isimli bir paketle. Onu da ondan da sonra bahsederiz. Şimdilik bu şekilde yapalım. Adresimize gidip aktörler yazdığımızda bakın aktörler listesi geldi bu sefer. Şu anda uygulamamıza ana sayfaya gittiğinde Express'te merhaba, aktörlere gittiğimizde aktörler listesini görüyoruz. Ee, gayet güzel. İki tane adresimiz var şu anda. İki adresten e, cevap veren bir sunucumuz oluştu. Şimdi şuradaki data nokta J S dosyasına ben sizi e, yönlendirmek istiyorum. Bu data nokta J S dosyasında üç tane çok değerli Türk sinemasının e, değerli aktörünün üç tane filmi var. Birincisi Kemal Sunal, Şener Şen ve Adile Naşit. Her birinin I D'si var ve üç tane filmi var ve bu filmler bir dizi içerisinde.
Fark ettiyseniz bu veriyi dışarıya export yapmak için module nokta export değerini kullandık ve neyi export etmek istiyorsak buraya atadık. E, Node içerisinde uygulamalar geliştirirken import export işlemlerini e, yaparken React'te yaptığımızdan farklı bir şekilde yapıyoruz. Çünkü E S altı kuralları burada e, geçerli değil arkadaşlar. E, orada Babel kullandığımız için e, arka planda onları kullanabiliyoruz. Burada arkadaşlar export yaparken data nokta J S dosyasında module, module nokta exports equals buradaki dizi dedik. Dolayısıyla data nokta J S dosyasını biz bir yere import ettiğimizde elimize bu dizi gelecek. Ben bu veriyi import etmek istiyorum şimdi. Const data diyorum ve require yine e, metoduyla e, nokta slash data nokta J S diyorum. Bunu dediğimde arkadaşlar e, buradaki data bana e, data nokta J S dosyasındaki diziyi verecek. Şimdi aktörler listesini gönderdiğimiz yerde buradan gelen e, veriyi gönderelim. E, buradaki rest send, e, rest send kısmını şimdilik siliyorum arkadaşlar. E, hatırlayın bir önceki videoda status code e, da göndermiştik. E, burada arkadaşlar bu chain chainable metodlar sayesinde bunları arka arkaya nokta ile birleştirerek gönderebiliyoruz. Yani şundan bahsediyorum. Diyelim e, rest ile başladınız. Önce bir status göndermek istiyorsunuz. Statusumuz iki yüz olsun, başarılı. Nokta, arkasından bir JSON veri göndermek istiyorsunuz. Bu JSON veriye de datayı vermek istiyorsunuz. Bu şekilde yaptığımızda arkadaşlar aktörler adresine gidildiğinde status olarak H T T P status olarak iki yüz verilecek. Yani başarılı, yapılan istek başarılı. Cevap olarak da bir JSON verisi olarak data gönderilecek arkadaşlar. Data da bizim e, data nokta J S'ten aldığımız veri. Şimdi bunu yine kaydedelim. Kontrol C ile serverımızı durduralım. Arkasından yeniden başlatalım. Browser'a gidelim ve aktörler sayfasını yenileyelim. Gördüğünüz gibi biraz küçülteyim. Gördüğünüz gibi e, bizim data nokta J S dosyasındaki verimizi buraya slash aktörler adresine sunmuş olduk arkadaşlar. Gayet e, kullanışlı değil mi? Şu, şu anda biz e, veriyi statik dosyadan alıyoruz, data nokta J S'ten alıyoruz. Ancak ilerleyen videolarda veri tabanından bu veriler nasıl alınır ve nasıl gönderilir? E, onu da Postgres'ten ve e, Knex kütüphanesinden bahsederken e, e, ele alacağız arkadaşlar. Şimdi e, verimizi e, gönderdik. Peki şöyle bir şey yapmak istesek, diyelim aktörlere geldiğimizde tamam, aktörlerin listesini dizi olarak aldık. Peki aktörler bir dediğimizde bize ne geliyor? Bakın şu anda hata verdi. Çünkü böyle bir adresi ele alacak burada bir metot tanımlamadık serverda. Peki onu tanımlayalım. Nasıl yapabiliriz? Onu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
Biz önce verimizin e, iyi tanımamız lazım. Gördüğünüz gibi verimizin içinde bir dizi, her bir dizinin içerisinde objeler var. E, dizinin içerisindeki her bir eleman obje, özür dilerim. Ve her bir objenin de I D'si var. Birbirinden farklı I D bir, I D iki, I D üç. Biz şimdi bu I D'ye göre bir e, yeni bir endpoint hazırlayacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. E, server nokta get diyelim yine. Aynı şekilde slash aktörler slash iki nokta I D diyoruz arkadaşlar. Şimdi ne olduğunu açıklayacağım. Yine req res kısmını aynen yazıyorum. Ee, burayı şimdilik e, boş bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar, aktörler slash iki nokta I D dediğimiz yerde aktörlerden sonra kullanıcı hangi I D'yi girerse veya hangi I D'ye tıklarsa beş olur, yüz olur, bin olur, milyon olur. Buradaki kullanıcının girdiği veya ziyaret ettiği değer, aktörlerden sonra gelen değer bizim request yani istek objesi içerisinde bu veri bize gelecek. Bu veri bize request içinden request params I D değeri olarak gelecek. I D buradaki bizim girdiğimiz değer. Eğer biz buraya I D değil de e, aktör I D deseydik buradaki değer de aktör I D olacaktı. Ancak biz e, I D demeyi seçiyoruz. Çünkü bunun I D değerini değeri olduğunu biliyoruz ve kısa her zaman iyidir. Şimdi req nokta params nokta I D'den gelen bu değeri biz bir I D değerine atayalım. Ee, nasıl yapıyorduk biz destructuring yaparken? Ee, I D'yi req nokta params'tan al diyorduk, değil mi? Array, e, object destructuring. Ee, şimdi I D'yi aldık. Geriye ne kaldı? Data dizisi içerisinden bu I D ile e, eşleşen bir aktör var mı onu bulacağız. Bakalım arkadaşlar. Aktör diyelim eşittir. Data'dan find işlemini gerçekleştireceğiz. E, find ne, ne alıyordu? Bir e, callback function alıyordu. E, bu callback function'ın e, aldığı parametre e, data içindeki her bir e, objeye denk geliyordu. Üzerinde find metodunu çağırdığımız e, dizinin içerisindeki her bir elemana denk geliyordu. Bu aktörü bulduktan sonra şunu yapacağız arkadaşlar. Aktör nokta I D bizim req nokta params'tan gelen I D'ye eşitse diyeceğiz. Bunu aktör değerine ata. Şimdi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Req nokta params'tan gelen bütün değerler string olarak geliyor. Yani e, düz yazı olarak geliyor. Ancak biz aktör I D'de gördüğünüz gibi bunları int olarak, integer olarak yani rakam olarak, sayı olarak kaydettik. Dolayısıyla buradaki I D'yi bizim parse int yapmamız gerekiyor ki e, bu sistem çalışsın.
Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar, eğer kullanıcının girdiği I D ile bir aktör varsa bizim dizimizin içerisinde bu değer aktöre atanacak. Yoksa aktör değeri e, bilmiyorum undefined mi oluyor, null mu oluyor? E, ancak e, falsy bir değer alacak. Dolayısıyla biz şunu yapabiliriz. Eğer aktör değeri varsa res dot e, status yine iki yüz gönderelim. Başarılı olduğunu söyleyelim. Yani aktör var bizim sistemimizde. Arkasından da JSON olarak aktörün e, obje değerini gönderelim. Eğer yoksa, eğer aktör değeri false ise, yani bulunamadıysa bu sefer res dot status'ta dört yüz dört gönderelim. Yani hata mesajı. Arkasından da e, hata mesajı olarak aradığınız aktör bulunamadı diyelim. Şimdi bunu kaydedelim arkadaşlar. Tekrar gözden geçirelim. Req dot params'tan I D'yi aldık. Data, data içerisinden e, bize req dot params'tan gelen I D'ye eşleşen aktörü bulduk. Eğer bu aktör varsa bu aktörü iki yüz e, status koduyla gönderdik. Yoksa dört yüz dört ile bir hata mesajı gönderdik. Yine serverımızı durduruyoruz. Arkasından node e, index nokta J S diyoruz. Bunu yaptıktan sonra uygulamamıza geri gidiyoruz. Gördüğünüz gibi aktörlerde yine aktörler geliyor. Aktörlerin üzerine slash bir yazdığımızda gördüğünüz gibi bu sefer Kemal Sunal geldi. Çünkü birinci sıradaki birinci I D'li e, aktörümüz Kemal Sunal. İki sırada Şen, ikinci sırada Şener Şen var ve e, üçüncü sırada Adile Naşit var. Dörde gidelim. Gördüğünüz gibi aradığınız aktör bulunamadı cevabını aldık arkadaşlar. Aradığınız aktör bulunamadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, basit bir e, RESTful A P I'yi e, elimizdeki bir e, datayı kullanarak e, oluşturduk. Ve artık e, bizim A P I'mizde aktörler adresine gelen kullanıcılar aktörlerin listesini görecek. Eğer o aktörlerin e, I D'si ile eşleşen bir I D'ye girerlerse de o aktörün filmlerine erişecekler. Yoksa da aradığınız aktör bulunamadı e, şeklinde bir mesaj alacaklar arkadaşlar. Bu videoluk, e, bu derslik bu kadar arkadaşlar. E, middleware ve routing'den bahsetmedik çünkü bunlar biraz daha e, zaman alacak şeyler. Daha başka bir video yapmak istiyorum bunun için. E, onun dışında authentication ve authorization, e, onu da anlayacağınız gibi artık e, middleware ve e, routing kısmında e, daha çok ele alacağız. O konuların örnekleri olacak artık authentication. Hatta bizim e, daha doğrusu authentication için veri tabanına da ihtiyacımız var. Belki onu biraz daha sonraya bırakabiliriz.
E, biliyorum kanalda Authentication, Authorization ile ilgili çok sorulan e, soru oldu. Özellikle Redux'la nasıl yapılır şeklinde. Ancak e, herhangi bir backend e, kısmı hazırlamadan o kısma geçmek istemedim arkadaşlar. Bu yüzden de biraz da bu yüzden e, Node nokta J S ve Express'e girmek istedim. E, Authentication arka planda ne olduğunu anlarsak e, ön planda aslında yaptığımız işlerin, ön yüzde, e, frontend'de yaptığımız işlerin çok da o kadar e, önemli olmadığını e, fark edeceksiniz. E, burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda, yani routing ve middleware'den bahsettiğimiz videomuzda görüşmek dileğiyle.